İşte karşınızda yepyeni iPhone on altı. iPhone on altı e işte bu gördüğünüz kutunun içine geliyor. Kutunun içinde bizleri iPhone on altı e, U S B C kablosu ve okumadığımız bir takım kağıtlar bekliyor. Üçüncü nesil iPhone S E ile kıyaslandığı zaman iPhone on altı e'nin ekranı daha büyük, parmak yerine yüz kilidiyle açılıyor, cihazı İngilizce kullananlar için Apple Intelligence destekliyor, kamerası kaliteyi çok düşürmeden görüntüyü yaklaştırabiliyor, cihaz oyun modunda tüm gücü oyuna veriyor ve pil ömrü oldukça iyi görünüyor. Eğer iPhone S E kullanıcısıysanız ya da iPhone on bir gibi eski bir iPhone'dan geçiş yapmak istiyorsanız, çocuğunuza ya da büyüklerinize güvenebileceğiniz bir telefon almak istiyorsanız iPhone on altı e size göre olabilir. Şu anda iPhone on altı e inceleme videosu üzerinde çalışıyorum. Konuyla ilgili sorularınız varsa ya da merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar bölümünde aşağıda bana bırakabilirsiniz. Video yayına gelince onları da işlemiş olurum böylece.